Dokuzda buçuk mu? Herkes alıyor.
Hayırlı olsun.
Yok.
La başka hayırlı olsun.
Yusuf olmaz, Yusuf olmaz. Boşuna uğraşma.
La bırak hele
Mustafa.
Ya yirmi sekiz buçuğa vallahi vermedik.
ya.
Oraya
Mustafa
La
veremem.
Şamil abi.
yirmi sekiz lira.
Oraya veremeyeceğim.
Şamil abi. Vallahi vermedik. Bak ben seni seviyorum. Ben sana ne dedim bak şurada bir tane ben bir milyar aşağıya getirip verdim.
La hala.
Bana yüzde iki yüze
Tamam ben sana.
Bu işi iki kişi yapar.
pazarlık etme.
iki yüz elli lira.
Ya var sanki sen etme ya.
Vallahi o
La iki yüz
Etme yüzde iki yüze.
Yok.
elli lira ya.
dana bir milyar, bir milyar karne vermedik bak.
Mustafa. Düz.
Yok kaç yüz?
La hala. Yok yok. iki
Düz.
La abi
yüz elli lira ya.
Düz düz.
olmaz ya.
La başkan, başkan bu iş, bunu iki kişi yapar.
Vallahi olmaz. La abi olmaz. O zaman ne anladık biz? Sabahtan beri neye tutuyoruz ya?
Düz diyorum.
Neye iki kişi yapar.
Yok ya tamam düz işte ya.
La nasıl düz?
Hayırlı olsun.
Düzü vermişler, olmaz.
Yusuf olmaz. O kadar uçağı aşağı olmaz.
Mustafa yok.
Olmaz bak, olmaz. Olmaz.
Mustafa yok.
Suyu boşuna dövüyor.
Olmaz.
Sen ne boşuna
Vallahi suyu boşuna dövüyor.
iki yüz elli lira ya.
Yok.
La iki yüz elli lira ya.
Bak suyu boşuna dövüyor. Suyu boşuna dövüyor.
Vereceğim Mustafa oraya.
Bak bunlar
Hiç ipini de çözmüyorduk ya.
Vereceğim ya.
bunlar sana yirmi sekiz buçuğa da vermezler.
La bırak la.
Vereceğim diyorum ya.
yirmi sekiz buçuğa da vermezler.
La bırak.
Ben
La
Vereceğim diyorum ya.
sana veriyorum bu malı.
başka.
Vereceğim.
İşi pisitmeyin hele.
Pazarlık bunlar arkadaşlar, erkek danalar.
iki yüz elli lira ya işi pisitmeyin.
Düz vereceğim.
La emmi bırak hele sen de ya.
Yüz daha yapmıyor.
Ya yok bak
Ya ya yok yok.
Mustafa vereceğim.
olmayacak. Ya vereyim bak.
Vereceğim. O fiyata vereceğim.
Vereyim de abi bak. Ben sana açık açık konuşuyorum her şeyi.
Düz diyor. Tamam ben sana düz
La hala.
Bak yanlış bir şey geldin mi?
vereceğim. Ben sana itimat ettim yandın mı?
Abi tamam işin rast gelsin.
Ya bak hele işi pisitme ya.
Olmaz yani.
İşi pisitme. Bak pisitme diyorsan pisitme.
İşi pis etme, işi pis etme.
iki yüz elli lira ya.
Bir şey daha diyeceğim Mustafa.
Pis etme, işi pis ediyorum.
Tamam bir şey diyeceğim. O, o, o fiyatı almayacağım.
İşi pis etme.
La yok sen diyor ben yüz lira diyorsun da olmaz.
Mustafa bir şey diyeceğim.
La olmaz olmaz.
İster yoksa gideceğim.
Ne bağırıyorsun lan?
Gördün mü bak.
Ya
Hemen hayırlar.
Kamil sana oldu.
sana bu pazar sana yirmi sekiz buçuk sana bırak.
Düz diyorum ya.
La bırak hele buçuk yok buçuk yok bu işin içinde. iki yüz elli lira.
Düz. Düz düz.
Ne düz abi?
La iki yüz elli lira la.
yirmi sekiz.
La olmaz.
Düz ya. Yok yok. Ne yoruluyor?
Pazarlık bunlar arkadaşlar, erkek danaları.
Vereceğim Mustafa vereceğim.
Düve Montofon, Montofon melez.
Ya işi pisitmeyin ya.
Kaç?
yirmi sekiz.
Kaç düz abi? Abi olmaz.
La abi işi pisitme.
yirmi sekiz buçuk ben sana diyorum bak. Bu mal sana verdim yirmi sekiz buçuk.
Üçüne.
Şamil abi yoruluyor.
La işi pisitme la.
Bu mal sana alıyor yirmi sekiz buçuğa diyorum.
Tamam.
yirmi sekiz buçuk abi.
La ne yirmi sekiz buçuğu ya.
yirmi sekiz abi ya.
Abi iki
Daha iş yap.
Yok abi.
yüz elli lira ya.
Güzel zaten sabahtan beri çalışıyorum.
Yok abi ya.
La, la tamam ben ya.
Ağaç bir pazarlık bize diyor.
Yüz abi ya.
iki yüz elliye de alamayacaksın daha ya.
Ya aman ya. Başkan iki yüz elli lira. Sen hayırlaş la.
yüz lira abi.
La yüz lira ne? iki yüz lira o zaman.
yüz lira.
iki yüz lira. Ya da bırak.
Mustafa ne oluyor?
Bırak. iki yüz lira.
yüz lira.
Ya bak.
Lan yok lan sen zorlama
Ya hadi
yüz lira.
bak.
pisitme işi.
Yok yok.
iki yüz lira. Çek.
Çek onu da. Abi
Hayırlı olsun abi alana satana.
on sekiz bin.
çek şunu Mustafa. Çek yolu paranı vereyim çek.
yirmi sekiz bin iki yüze bitti arkadaşlar. Üçü birer yaşında erkek dana.
Kaça alacağım? Abi on birde.
Yok.
on birde abi.
Alimdi. on bir alimdi.
Yok abi.
Alim de.
Kaç güne acayip kurban olayım.
on bir diyeceğim mi sen? Benim işim var, gideceğim.
Kaça alın? Alacağım parayı söyle.
on, on birde lan, on birde, on bir, on bir.
Aa, alacağım parayı söyle. Ya sen almıyorsun, bırak hele.
Lan niye itiyorsun kale on birde ya?
Ya kaça alacağım kardeş, kaça?
Tam satmıyorsan satma, on birde ya.
Kaça alacağım?
Sen bir on bir iste iste.
Kaça alacağım?
on bir iste lan.
Sana on bir buçuk lan.
Aha on birde bir on birde.
Kimseye inmedim. Yok.
Lan abi bir on birde kendini pis etme ya.
Ya yok ya, bırak abi, yok.
Bir de sen duyak kardeşim lan.
Ya on liraya alayım dedim abi ya.
Olmaz kardeş.
Abi kaça vereceğim, bir kelime bana söyle.
Kaça alacaksın ya?
Birbirimizi yormayalım.
Arkadaşlar montofon bir
Allah Allah.
Bir kelime bana söyle.
tane inek. Kısır.
Kaça alacaksın?
Bir on birde
Kaça alacaksın?
Temiz, çantası ne güzel gözüküyor.
Alın mı gider mi lan?
giderim. Yok yok. Malın on bin iki yüz lira. Ah, iki yüz.
On buçuk ne iki yüzü ya?
Yo yo iki yüze. iki yüze. La tamam iki yüz abi ya.
Abi üç yüz lirayı pazarını mı?
Lan abi hayırlı olsun iki yüze tamam ya.
Allah.
Halimi kırdın, satmıyorsan satma abi. iki yüze tamam odur ya. Ben bunu ta Osmaniye'ye götüreceğim. beş milyon nakliyesi var ya. Çık gidelim.
Nasip.
Sana on bir lira alır.
Yok yok. Ya sen telefonla mı konuşuyorsun? Kahveye mi gelmişsin mal almaya?
Bu şekilde arkadaşlar pazarlık olmuyor ya. İnşallah satan abi.
Abi vereceksin mi? Kardeş vereceksin mi? Hacı abi. Tamam bizi hiç içinden hayır göster içinden.
Arkadaşlar satıldı. Kaça bitti kardeş?
on milyar sekiz yüz elli abi.
Hayırlı olsun, bir tane kısır inek arkadaşlar. on milyar sekiz yüz elli. Arkadaşlar bunlar satılmış montofon erkek danalar. on bin yedi yüz elli liraya satılmış, alıcısına hayırlı olsun.
Hadi şu bak.
Kurban olmaz bunlar. Bu şekilde arkadaşlar. Abi alana satan hayırlı olsun.
Hayırlı olsun canım, hayırlı olsun.
Bu şekilde arkadaşlar. on bin yedi yüz elli lira. Abi nereden geliyorsunuz? Buralı mısınız?
Malatya'dan geliyor, Kuluncak'tan.
Ne, ne getirdiniz abi bu hafta?
Bu hafta boş gezmeye geldik öyle bir.
Pazar nasıl abi peki?
Vallahi pek neşeli değil ya, alışveriş pek yapılmıyor ya.
Bu hafta canlı abi, kışın etkisini atıyoruz gayrı.
Canlı da yani millette para yok, yem pahalı.
Maalesef abi.
Çok sorun yani. Bu hayvanlara altmış beş bin lira istiyorlar çiftine.
Hayırlısı Allah'tan abi. İster abi ister. Yem, yem ortada, mazot ortada. Hakkı yani.
Büyük para yani.
Aynen öyle abi. Hayırlısı ya.
Hayırlısı.
Şimdi rast gelsin abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abdullah valla sen mal satmamak için uğraşıyorsun.
Apo bize Apo bize öyle gelme la.
La ikisini alayım dedim, sen iki de iki, ikiyi de kendi kattı yanına. Bak hele. Ne yirmi sekiz lira ben bir şey söyleyeceğim.
Alıyor Abi.
yirmi sekiz lira sen al Hakan o zaman. Oğlum biz de çek lan. Hangi nerede yayınlıyorsun sen?
Sefa Öztoprak abi. Sefa Öztoprak YouTube kanalı.
La dördüne bir uygun bir şey değil de dördünü bir alalım.
Dördünü alsan abi vallahi.
Abdullah abi.
Kardeşim o danalar da güzel ya.
Hakan.
Dur abi ikisinin olacağını o zaman.
yirmi yedi.
Kaç alın?
İkisinin olacağını ben bir şey diyeceğim.
De hayırlı olsun dayı. yirmi sekiz lira yirmi sekiz lira iki tarafa da ya.
Yok.
Hop.
Olma usta.
yirmi sekiz alamam ya.
yirmi yedi.
yirmi sekiz alamam.
Hakan boş konuşuyorsun sen de.
Bak dördü olursa abi hiç uğraştırmam. yirmi yedi bin liraya alırım.
Ya yanlış. Ya yirmi sekiz yirmi sekiz lira ya.
Vallahi o adam istediği kadar yok desin Abdullah abi.
yirmi yedi
yirmi yedi bin lira
Yo yo
tek tek
dördü.
Özkan.
kelime diyorum, yirmi yedi buçuk lira alır.
Yok yok.
Özkan.
Bir şey diyorum abi, buyur.
yirmi sekiz lira.
yirmi yedi buçuk lira hayırlı
Ya Özkan.
Yok yok.
olsun dersen alacağım.
Abdullah abi yirmi yedi lira.
Da ben bir şey diyorum.
Özkan yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz verdiler, vermedim ben, ayıp ediyorum.
Boş yirmi sekiz lira ya.
Özkan yoksa niye vermeyeyim?
Abi bir şey diyemem.
Vallahi veririm size de.
yirmi sekiz lira yirmi sekiz lira. Hakan dur. yirmi sekiz lira Hakan.
Ya abi küçük olsun, küçükler bana ya.
La yirmi yedi buçuk lira.
Abi malın yirmi yedi lira. Hayırlı olsun de.
Ya Hakan hayırlı olsun dayım, hayırlı olsun de.
Boş. Ben bir şey diyorum la beş yüz lira ye arkadaş, yirmi yedi buçuk lira.
yirmi sekiz verdiler.
Özkan.
Vallahi öyle diyorum, ben bir şey diyorum abi, sabah pazarı ben gitti.
Ya verdik üstünde ne oldu ki yani akşam akşam mı oldu?
Ya bir şey olduğundan yok, bir şey olduğundan değil abi, yirmi yedi buçuk lira.
Ulan Hakan hiçbir şey yok vallahi ya.
Hayırlı der, hayırlı olsun.
Yanlışsın.
Yanlış değilim bak arkadaş.
Kaça? Bir şey söyledi.
yirmi yedi buçuk lira.
Ya sus yirmi sekiz lira yirmi.
Çek.
Hayırlı olsun abi alana satana.
Çek sen yirmi yedi buçuk.
Gördüm gördüm.
Güzel. Çek.
Bunlarmış arkadaşlar.
Ya çek daha dördünü bir şey olmaz ya.
Yok yok çek çek.
Dört tanesi.
Ya şunlar da mümkün geliyorsun.
Altı milyar dört yüz ettim he. Ben daha ne dedim? O da şimdi almadı, daha da sen aklını kaybetti. Sen sen işin esnası sen gel.
Parasıyla mı alacak? Biz de parasıyla alacağız.
Şevket'en birinden altı bin dört yüze hayırlı.
Neyse hayırlı şansın.
Yok şu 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 bak şu yani.
Tut tut
Şu mu?
He.
altı dört yüz gel tamam.
Tamam hayırlı dört yüz.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi alana satana. Hangi hayvan abi?
Ha şu hayvan ya. Altı bin.
Kısır.
Altı bin dört yüz lira.
Bu şekilde arkadaşlar altı bin dört yüze kısır inek montofon. İnek. Kısır mı bilmiyorum, bir soralım ama çantası güzel duruyor. Kısıra benziyor. Bakalım ne istiyor abi. Abi bereketli olsun.
Sağ ol kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Ucuz dayın geldi burada.
Ne geldi abi?
Ben ucuzcuyum, bu pazarın ucuzcusu.
Şimdi rast gelsin abi.
Sağ ol.
Gebe mi abi bu kısır mı?
Kısır kardeş.
Ne istiyorsun abi buna?
on iki buçuk lira.
on iki buçuk lira.
Ha şurada beraber.
Buna ne istiyorsun abi peki?
O da aynı.
on iki buçuk lira. Kısır arkadaşlar, kurban olur. Damızlık dolu. Buyur abi.
Çekeceğim mi? Ara gel, dayını çekeceğim diyeyim gelip.
<laughs> Çekerim abi. Çekeceğim.
Çekme benim pazarda konumu.
Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane simental tozun arkadaşlar.
Bakalım abi ne istiyor. Gel bakalım tosunum. Ne istiyorsunuz buna? Canlı kilo ne gelir? Canlı kilo ne gelir abi? Maşallah abi. İnşallah satarsınız abi.
Amin amin.
Sen de abi. Dişi danalar arkadaşlar. Ortalama yedi sekiz aylık. Simental melezi, montofon melezi. A, geneli montofon. Bakalım abi kaç almış. Abi bereket olsun.
Sağ olasın canım benim.
Kaça aldın abi bunları?
Bunlar var ya üst üste iki buçuktan tut dört bin beş yüz liraya kadar aldım.
Ortalama arası.
He, bak iki buçuktan tut dört buçuğa kadar. üç bin yedi yüz elliye kadar. üç bin beş yüz lira aldım.
Bereketini görmeyi nasip etsin Rabbim abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hadi.
Cümlemizden inşallah abi. Bu şekilde arkadaşlar abi, bu şekilde toplamış. İrileri var, ufakları var. Fiyat farklılıkları var. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ne olacak ya?
Domates
A- atla deve değil yani.
Arkadaşlar bir şey dedi. Alın mı abi?
Pazarlık bunu arkadaşlar. Dişi dana.
Al da git. Al da git abi.
Kâr ediyorsun deve.
La kar nereden ya? Kar.
Ediyorsun ediyorsun.
E.
elliyi bırak madem yedi yüz yedi yüz.
Ulan yok ulan yok ulan yok.
La bırak dayı dokunma adama yedi yüz.
Para yedi. Ya git oraya.
Ulan sen bir şey ya.
Bırak dokunma yedi yüz lira.
Ne al da git.
Ulan seni mi kıracağım ya?
Hayırlı olsun abi alanı satana.
Bir sağ ol, teşekkür ederim.
Kaça bitti abi?
beş bin yedi yüz.
Nereye bak?
Hayırlı olsun abi.
Seni mi kıracağım iki yüz lira süt?
beş bin yedi yüze bitti arkadaşlar. Dişi dana bir tane.
Bu tarafa.
La beş yüz lira ne ki?
On buçuk lira mı?
On buçuk lira hayırlı olsun la.
Veremedik.
La uşak verin Allah için verin la. Çek çek hayırlı olsun çek. La çek la çek. La ne ki lan ne da yeme.
Lan zarar ediyor diyorum ya.
La bundan da yeme la.
Anlamıyor musun? Veremezdik abi o fiyatları, üstelemeyin kurban olduğum ya. Vallahi veremem ya.
On bir.
Azıcık ekmeğe dokuzun hayırlı olsun derim.
Ne kadar dokunuyor? Ne kadar dokunuyor?
Dokunmuyor. Hiç dokunmuyor.
Hiç mi dokunuyor? Girdiği kapıya geliyor mu? Dur. Girdiği kapıya geliyor mu şimdi?
Ya geliyor da Kayseri'den geldim ya. Ya Kayseri bak bu ineğin bitmiş on bir olur.
Ver elini ver arkadaş korkma la. Ya ne on biri? iki yüz lirayı da ben veriyorum.
On
yedi yüz lira. yedi yüz lira. on bin yedi yüz lira. Çek tamam daha konuşma. İnek nerede ver.
Hayırlı olsun da ağzını açma arkadaş ya.
La sus konuşma ver la. Yuralı verin uşak yuralı verin.
Bitti arkadaşlar on bin yedi yüz liraya.
Al ya bak para verin.
Simental melez inek.
Allah Allah hayırlı olsun. Millet kısır ne yirmi lira diyor. Adam on bin yedi yüz liraya buz alacak simental ne kaldı la?
Peki.
He say adamın parası.
Hayırlı olsun abi alanı satana. Sen de abi. Bu şekilde arkadaşlar kısır inek.
on bin yedi yüz lira. Dişi danalar. Geçen hafta çektiydim, görmüşsünüz.
Hayırlı olsun de biraz şuna.
Olmuyor kardeş.
Kardeş hayırlı olsun.
Yok olmaz.
Satılmış.
Peşinden bir kurat.
Abi alana satan hayırlı olsun. Kaça bitti?
Ya abi kaç kilo bunu?
Dörder bin yüz elli.
Dörder bin yüz elli.
Gelirse haklı baba. Bu da
Hayırlı olsun. dört bin yüz elli arkadaşlar. Üst üstüne. Alıcısına hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun Murat abi.
Şimdi sana söylüyorum.
Hayır şöyle bir bak hele. Şuna bir şey
dört bin yüz ellişer lira satıldı.
Hayırlı olsun abi alanı satana.
Abi vereceğim mi bunu?
Beş tanesi yirmi bir bin, şey yirmi bin yedi yüz elli.
Abi Sen bunu.
Hayırlı olsun abi tekrardan. Olmuyor. Bu şekilde arkadaşlar.
on beş, on beş.
Ben de uğraşmayın.
Ya hiç uğraşmayın.
on beş
abi. Hiç uğraşmayın.
Kırma
adamı. Bak hiç on beş lira arkadaş.
Ben başkasına bu şekilde vermem. Sen
Bak sana bir şey değil mi? Yurt adamı kırma.
Seni İbrahim abi ben de sana diyorum ki.
Ey Allah'ım ya Rabbi. Şu olana akıl ver ya Rabbi.
Bak ben bu şekilde başkasına vermem. Sen bağla.
Ama adam
Ama adamı şey ya.
on beş
Açamam. iki yüz elliye çalıyor yok diyor. İbrahim abi öyle.
Ya düz lan.
Ya sana öyle.
Düz ya.
Bak İbrahim abi beni buraya getirtmiyor. Sana öyle diyor. Bu dana ya.
Bu sefer de ben vermeyeyim değil mi?
Yok ver ver. İbrahim abi bu sana öyle al.
Yana olayım çünkü bu.
Bak.
Ya bunu al.
İyi söylüyorum diyor ya.
Ben de sana diyorum.
bu Dediğim şekilde başkasına verirsen üzülmez. Ama sen al.
Yurt yüz lira açar.
bir lira açmam. elli yüz davası değil.
Sen paranı yalvardık da ya.
elli yüz davası değil ya. Para mesele değil.
Kaç lira ya?
Yani adamın kolu ağrıyor
Olmaz yok. İyi abi.
yüz lira açar adam.
Yok. Ya mesele yüz davası. Yok açma.
Ya yok. Tamam, seni, seni seviyorum.
Abi bak,
Seni seviyorum.
Hadi ben yüz lira açıyorum.
İbrahim abi.
Neden ya?
Uçurdan neden?
Yok yüz liranın ne yeri değil ya.
Ya neyin yeri?
yüz liranın neyin yeri değil.
Ya on beş lira düz hesap.
on beş lira düz
İbrahim abi bu on beşe de aşağı geliyor.
Dediğini aldık Hiç uğraşma.
Ya bu on beşe al.
Pazarlık mı arkadaşlar?
Ya anlamıyorum. Sana ne demek istiyorum? Sen bu malı on beşe almıyor. on beş buçuğa al diyor.
Terzi menfaatin olmaz.
İşi rast gelsin.
Terzi menfaatin.
Abi işi rast gelsin. Ben sana diyorum ki İbrahim abi. Ya bu sana on beşe de gel. Öyle anla.
Terzi.
Ben de sana söylüyorum bak. Bu sana on beşe de gelmiyor. Yo ben bir şey almam ya.
Tut bir dakika, tut.
Ya alma para mesele
Ya.
Ya
Ya İbrahim abi sen sözün para değil mi? Ya hayırlaşmanın para
Bir tane tut ondan sonra ne diyeceğim?
Ya para bekçisi miyim ya?
Ya tut Bir tane tut da ne diyeceğim ya?
koy cebine. Ya diyecek bir şey yok. Sen bağla diyorsun ben bağlıyorum. Başka bir şey.
Tut da bağla.
İbrahim abi ben yüz iki yüz lira davası etmiyorum. Sen bunu on beşe de almıyorsun diyorum ya. Anla. Bağla deyince de bağla. Dana yayılmış. Sağlıklı. Bu dana on beşe de gelmez sana.
on beş bin iki yüz lira ya.
Yok ya. İbrahim abi yok. İbrahim abi veremem. Ya bak. Ya pis etme.
Tamam.
İbrahim abi.
Tamam.
Ya yoruyorsun.
Tamam lan hayırlaş. Terzi tamam.
Ya yok yoruyor İbrahim abi ben bu şekil sana veriyorum.
Terzi tamam.
Başkasına
Ben de senden alıyorum. Başkasından almıyorum ya.
Tamam hayırlaş.
Lan ne haber doğuştuk ya. Milleti başımıza topladık lan.
Ben buna veriyorum.
Terzi şunu al.
Ya ben parasında değilim, ben sana veriyorum diyor.
Buçuk mu diyorsun ya sen?
Ben sana veriyorum, başkasına
Lan inat etme diyorsun.
Ya hayırlaş başka. Ben parasında değilim. elli yüz. İbrahim abi biz elli yüz değiliz.
Tamam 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 tamam.
İbrahim abi sen niye beni üzüyorsun ya?
Ya üç yüz lira.
Vallahi üzüyorsun, billahi üzüyorsun.
Tamam teyze. Bağla.
Bırak lan üç yüz lira.
Ya İbrahim abi istemiyorum değil.
bırak sen.
Sen beni yoruyorsun ya.
Ya bırak hayırlı olsun.
İbrahim abi yok ya buna da gelmiyor ya. Ya İbrahim abi niye beni yoruyorsun ya?
Al ya.
Ya, seni seviyorum.
bu- Ben de seni senden çok seviyorum. Ya bu sen yanlış anlama on beş bin üç yüz değil.
Tamam.
on beşe de gelmiyor. Hayrını gör.
Hayırlı olsun abi alanı satın.
Sağ olun abi.
Bir tane erkek tane arkadaşlar on beş bin üç yüze bitti.
Ne hayır olsun İbrahim abi.
Sağ olun arkadaşlar. Hepinize sağ olun.
İhtiyar yordum.
YouTube, YouTube abla YouTube. Hayırlı olsun abi alanı satın. Kaça bitti abi?
Yok lan yok. Bırak ya. Hayırlaştık.
Yok
Ya tamam bırak hayırlaştık.
Yok abi ben
Lan Allah Allah.
Adam hayırlaştı bize.
Ya hayırlaştık bırak şunu ya. Ya hayırlaştık ya. Dur çıkartma ya.
Lan kardeş içinden gelerek hayırlaşsana ya şunu.
Ya hayırlaşsana ya.
Yok öyle yanlış. Vallahi yanlış abi. Yok.
Ya. Lan hayırlaştık abi dur ya. Yok al ya sen al. Ben yedim yüz lira. Ne dedim
Ulan yazdık. yüz lira yüz lira vermiyorum ya.
Bir tane erkek tane arkadaşlar. Bir tane erkek tane arkadaşlar yedi bin üç yüze bitti. Bu şekilde.